Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle lokanta usulü sulu etli kavurma tarifimi paylaşacağım. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi bir kilo yıkayıp süzdürmüş olduğum etlerim var. Ocağımın altını açacağım ve etlerimi hemen tencereye alıyorum. Tenceremi şu anda ben kızdırıyorum. Düdüklü tencere kullandım. Birazdan etlerimi içine atacağım. Daha önceden hazırlamış olduğum yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereme ekliyorum. Yıkamış süzdürmüş olduğum kuşbaşı etlerimi de tencereme alıyorum. Suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Daha sonra da üzerine su ilave edeceğim. Karıştırıyorum biraz. İyice suyunu salıp çekene kadar böylece kavuracağım ben de. Etlerim şu anda görmüş olduğunuz gibi suyunu saldı. Biraz da çekmesini bekleyeceğim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi etlerim suyunu çekti. Kaynatmış olduğum suyumu ekliyorum. Toplamda üç su bardağı suyumu ekledim. E, tencerede de kaynamaya başladı. Şimdi kapatıyorum. Düdüklümün kapağını kapattım. Düdüğü de ötmeye başladı. Ben de ayarlıyorum. on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Ocağımın da ayarını orta ayara getirdim. Bu şekilde on beş yirmi dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Etlerimiz görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Siz de düdüklü tencerenizde yazan dakikasına göre etlerinizi pişirebilirsiniz. Kiminde daha fazla oluyor, kiminde daha az oluyor. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyorum.
Şimdi tenceremin altını açtım.
Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağım var. Tencereme ilave ediyorum. iki yemek kaşığı da e, tereyağım var. Biraz eridikten sonra iki üç adet olan havucumu ilave ediyorum. Bu sadece rengini vermesi için biraz kavurduktan sonra tekrardan geri alacağım. Biraz bu şekilde kavuruyorum havuçlarımı. Rengi çıkana kadar kavuracağım. Görmüş olduğunuz gibi havuçlarım rengini verdi. Ben de tekrardan geri alıyorum. Zaten havuçlarım rengini vermesi için de. Havuçları aldım. iki adet büyük boy soğanımı ilave ediyorum. Soğanları kavurdum görmüş olduğunuz gibi. Siz isterseniz bu aşamada rendeleyebilirsiniz ama ben normal doğradım. Şimdi de etlerimi üzerine döküyorum. Suyuyla birlikte ilave ediyorum. Şöyle güzelce de bir karıştırıyorum. Şimdi de biraz tuz, karabiber ve kekiklerimi ilave ediyorum. Siz de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra on beş dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyorum.
Evet, yemeğimiz pişti. Ben de servis tabağını aldım. Görmüş olduğunuz gibi rengi harika ve etler lokum gibi. Lokantada yediklerinizin birebir aynısı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de videomu beğenmeyi, kanalıma yorum yapmayı ve yukarıda bulunan zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.